Herkese merhaba. Bugün Ulusal Orman Envanteri ORBİS Kontrol Komisyonu için kullanılacak modelleri, modülleri bu videoda an-, anlatacağım. Ee, ilk olarak bilgi kartı ve daha sonra Kontrol Komisyonu ekranı anlatımına yer verilecek. Bu iki sekme asıl önemli kısmımız kontrol komisyonları tarafından kullanılacak. İlk olarak bilgi kartı sekmesinden ilgili bölge için gerçekleşmeleri görebilirsiniz. Daha sonra kontrol komisyonu ekranı sekmesinden ise kontrolü yapılan ve yapılacak olan Ulusal Orman Envanteri örnek noktalarının denetimini gerçekleştirilecektir. Daha detaylı bakmak gerekirse, e, öncelikle kendi, e, bilgi girişimizi yapıyoruz. Ergin Çağatay Çankaya olarak mesela ben girdim. Daha sonrasında planlama, U O E kayıt, bu modüllerin, e, tanımlanması gerekiyor her bir kullanıcıya. E, bu, e, modüller, e, Orman İdaresi ve Planlama Daire Başkanlığı tarafından sizlere tanımlanacaktır. İlk olarak bilgi kartına gittiğimizde önümüze şöyle bir, e, sekme geliyor. Bunların içerisinden, e, yıllarımızı ayırdık. Bu yıllar blok olarak adlandırıldı. Örneğin blok bir iki bin yirmi birde başlandı. Blok iki iki bin yirmi iki, blok üç iki bin yirmi üç şeklinde devam ediyor. E, bu blok sisteminde de, e, Ulusal Orman Envanteri örnek noktaları, e, sabit deneme noktalarından ibaret olduğu için, e, bu sebeple her birine bir blok adı verildi. E, burada tek bir, e, fark var. İstanbul Orman Bölge Müdürlüğü, e, daha önce gidiyor. iki bin on dokuz ve iki bin yirmi, iki bin yirmi için e, İstanbul Orman Bölge Müdürlüğü'nde, e, pilot bölge seçilmişti. O yüzden, e, iki yıl önden gidiyor. E, diğer bölgelerimizde herhangi bir problem yok. Buradaki amaç, e, blok mantığı ve, e, filtrelemelerdeki, e, bölge müdürlüğü mantığı. Herhangi bir bölge müdürlüğünü seçelim. E, tamamen şey olarak Hatay Orman Bölge Müdürlüğü. Blok ikideyiz bu sene. Sorgula diyoruz. E, önümüze geliyor. Toplam nokta sayısı bu sene ihaleye çıkan doksan dört. Ölçüm yapılamayan herhangi bir ölçüm yapılamayan noktası yok. E, K N O bir, e, olarak yetmiş üç tane girilmiş, yirmi bir tanesi kalmış. K N O iki yetmiş bir tane girmiş, geriye kalanı yirmi üç vesaire bu şekilde gidiyor. Şuradaki mavi oklardan da, e, kalan noktaların hangisine gidilip gidilemediği, hangisinin, e, yeni kayıt olarak ekleneceği buradan gözükmekte. Mesela, e, üç yüz altı dört yüz yedi noktasına bakalım. Artıya bastığımızda, e, bu noktanın gerekli bilgileri buraya dökülmekte. Tabii bu, e, kontrol komisyonunu çok ilgilendirmemekte. Sadece buradaki gerçekleşmeleri görebilmekte. Örneğin temizleyelim burayı.
E, blok, blok birdekilere bakalım. Geçen sene yapılanları. Tüm hepsini sorguluyoruz. Buradaki e, tüm hepsini sorgulama e, tabii size hangi bölgeler tanımlandıysa onları görebilirsiniz. Ama mesela bunu örnek olarak verelim. E, ben tabii hepsini görebiliyorum şu anda. Size hangi bölge tanımlandıysa o bölgeyi görebiliyorsunuz. E, bana hepsi tanımlı şu anda. Örnek olarak veriyorum. Geçen sene e, gördüğünüz gibi yüzde yüz olarak hepsi e, tanımla, tamamlandı bölgelerin hemen hemen. Sadece Eskişehir ve Muğla'da e, e, geçen sene ihale çıktı. Herhangi bir kişi almadı. Yani burada gerçekleşmeleri takip edebiliyoruz. Kaç tane noktaya gidildi, kaç tane noktaya gidilemedi, hangi karneler ne kadar gidildi vesaire buradan takip edebiliyoruz. İkinci olarak e, komisyon onay ekranı. Komisyon onay ekranımızda da ilgi böl- ilgili bölgemizi seçiyoruz. Mesela Kahramanmaraş'ı seçelim. Örnek olarak e, durumu da, şimdi buradaki durumlar şöyle. E, eğer yüklenici birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü veya ölçüm yapılan noktaları e, tamamladığında, daha demin bilgi kartında gördüğümüz gibi onların önü yeni kayıt olarak düşüyor. Size eğer bu e, kayıt kontrol komisyonuna gönderilirse, onaya gönderilirse bunlar onaya gönderildi olarak ifade ediliyor. Eğer kontrol komisyonu herhangi bir problem görürse, şimdi anlatacağım, herhangi bir problem gördü, bunları tekrardan iade edebiliyor. İade seçeneği koyduk. Örneğin şu e, Kahramanmaraş'ta e, onaya gönderilen bir noktaya bakalım. Şu anda herhangi bir gönderilen nokta yok. E, Kahramanmaraş değil de Denizli Orman Bölge Müdürlüğü'ne bakalım. Mesela Denizli'de şu anda yüz altmış üç tane onaya gönderilen noktamız var. Ee, şimdi mesela altmış yedi altı yüz doksan üç nolu e, karnemize bakalım. Karne no bir için e, konuşuyorum şu anda. Karne no iki, üç e, ve dört ve ölçüm yapılamayanlar şeklinde gidiyor. Bunların her birinin kontrol edilmesi gerekiyor. Denizli Orman Bölge Müdürlüğü için onaya gönderilen altmış yedi altı yüz doksan üçü kontrol edelim. Kontrol etmemiz için şurada kontrol et tuşumuz var. Yani tek tek buradaki size tanımlansa da şu sekmeler, şu beş sekme, e, K N O bir, K N O iki, üç, dört ve ölçüm yapılamayanlar size tanımlansa da bunlar yükleniciye ait sekmeler. E, sizin kullanmanız gereken bilgi kartı ve kontrol komisyon e, onay ekranı. İkisini kullanmanız yeterli olacaktır. Örneğin e, K N O bir için gidelim. Kontrol et tuşundan şuradaki artıya basıyoruz. Size onaya gönderilen için. Buradaki atıyorum e, eğimidir, bakıdır, işte dış toprak durumu, yüzeysel taşlılık. E, herhangi bir problem görürseniz burada e, arkadaşı iade edebiliyorsunuz.
E, tek tek karneleri buradan indirebiliyorsunuz. Karnelere tıklayıp indir butonuna tıklayıp indirden indirebiliyorsunuz. Sonra açabiliyorsunuz. Karnelerine bakabiliyorsunuz. E, karnelerle karşılaştırma yapabiliyorsunuz vesaire. Herhangi bir problem görürseniz de e, üzerine bir kere tıklıyorsunuz ve iade et diyorsunuz. İade etme seçeneği de atıyorum. E, bağlama noktaları e, yanlış girilmiştir deyip iade seçeneğine bastığınızda arkadaşa iade ediliyor. Yani yükleniciye karne no bir için e, bu şekilde bir sistem tanımladık. Eğer altmış yedi altı yüz doksan üç nolu karneyi Denizli Orman Bölge Müdürlüğü'nde e, kontrol komisyonu yerinde fiziksel olarak incelediyse, yani araziye çıkıp incelediyse fiziksel onay veriyor. Eğer fiziksel olarak gitmediyse e, bütün karnelerin onayı gerekiyor. E, tabii en az yüzde onluk kontrol komisyonu tarafından e, denetlenme durumu var. Bu yüzde onluk durumu da e, fiziksel olarak onaylanacak. Geri kalan yüzde doksanlık veya yüzde yirmi de kontrol edebilir, yüzde otuz da tamamını da fiziksel olarak yerine gidip kontrol edebilir. E, hangisini fiziksel olarak kontrol ettiyse araziye çıkıp fiziksel onay veriyor. E, topluca seçebiliyor e, buradan fiziksel onay vereceği şeyleri. Fiziksel onay verip şu şekilde fiziksel onay dediği anda artık onaylanmış oluyor ve o artık karnelerin e, değerlendirmesi tamamlanıyor. E, varsayalım ki e, şu e, yüz altmış üç noktası dijital olarak, yani e, sadece bilgisayar ortamında kontrol edilsin. Dijital onayı verip tamamlıyor. Aynı şekilde ikinci karnemiz de bu şekilde önümüze geliyor. yüz altmış üç tane ikinci karne girilmiş. E, karne üç de aynı şekilde yüz altmış üç tane girilmiş. E, bu şekilde devam ediyor. on iki tane de mesela şeye girilmiş. E, dediğim gibi hani bu şekilde bir sistem var. E, tamamen e, burada kontrol komisyonu tarafından yapılacak e, birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve ölçüm yapılamayan noktaları e, kontrolü şeklinde devam ediyor. Dediğim gibi e, burada şu artıya basarak bütün kontrollerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani burada birinci karne diye tekrardan buradaki karneye gidilip şu noktaya tekrardan buradan basılmasına gerek yok. Şurada bir kısa yol tuşu var. Kontrol et tuşu. Bu kontrol et tuşuyla her şeyi yapabiliyorsunuz. Ee, üç tane de seçeneğimiz var burada. Tekrardan dijital onay, iade et, fiziksel onay şeklinde. Ee, ikinci bir bölgeniz varsa burayı temizle dersiniz. Ee, atıyorum Kayseri için bakalım. Ee, durumu onaya gönderilen var mıymış? Ee, Kayseri'de yüz yirmi beş tane onaya gönderilen e, karnemiz varmış. Aynı şekilde Kayseri'dekiler de burada toplu olarak seçilebilir atıyorum. Ee, birden fazla seçilip dijital onaylayabilir veya e, fiziksel onaylayabilir. Bu karnelere ben gittim yerinde inceledim deyip.
E, bu şekilde bir sistem var. En sonunda da işleminiz bittikten sonra bir tutanak hazırlayabiliyorsunuz. Burada da bir tutanak seçeneğimiz var. Bu tutanakta e, kabul teklif tutanağı, e, Kayseri Orman Bölge Müdürlüğü'nün ihale yoluyla yapılan vesaire. E, en son bitirdiğiniz zaten şuradaki sıfır adet U O E noktası toplam Kayseri'deki e, Ulusal Orman Envanteri noktası olarak şey yapılacak. E, şu anda sıfır, herhangi bir onay verilmediği için en son onay verildikten sonra atıyorum iki yüz tane noktası var. iki yüz noktası e, hem arazide hem büroda kontrol sağlanmış deyip e, komisyon, başkan, üye ve üyeleri bu şekilde bu çıktı alınıp imzalanabilir. E, bu tamamen hani e, kontrol komisyonunun e, yetkisinde olan bir şey. İsterlerse kendileri de hazırlayabilirler. Teşekkür ediyorum. Herhangi bir probleminiz olursa Ulusal, e, Ulusal Orman Envanteri Şube Müdürü Sinan Bilge'ye ulaşıp e, sorularınızı yöneltebilirsiniz. İyi günler diliyorum. İyi çalışmalar.